Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Hepinizin keyfi, sağlığı yerindedir. Bugün sizlerle birlikte böyle Ramazan'a özel nefis bir et yemeği yapacağız. İçine bir tane gizli malzeme koyacağım ve o malzeme sayesinde hem çok farklı olacak hem de çok lezzetli olacak. Nelere ihtiyacım var? Hemen sayayım. Bir tane patates, 500 gram et. Dana eti kullanıyorum ben daha hafif olsun diye ama isterseniz kuzu eti de kullanabilirsiniz. Bir tane soğan, bir havuç, biraz portakal kullanacağım ve de gizli malzemem bir tane pancar. Çiğ pancarı soydum, ondan sonra küplere böldüm. Bu böyle hem güzel bir renk verecek hem de güzel bir aroma verecek. Şimdi tenceremin altını açtım. Tencereye de böyle bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Onun güzelce kızması için bekliyorum. Etleri önüme aldım. Üzerine tuz. Ve evden videoları sevdiğiniz için çok mutluyum. Ben de inanılmaz keyif alıyorum evden video çekmeye. Yani tek başıma. Bir de karabiber. Ofiste de çok eğleniyoruz. Çok güzel geçiyor çekimler ama bana farklılık oldu. Şu karabiberin neden sarı diye soracak olursanız limonlu karabiber kullanıyorum. Bayağı seviyorum bunu. Şu güzelce bir karıştırdım. Önce etimi mühürleyeceğim. Etin iyice renk almasını istiyorum. Sonra soğan, havuç, pancar, öyle sırayla gideceğiz. İyice karıştıracağız. Tava iyice kızacak. Önemli. Şöyle artık iyice ısındığını görüyorum. Bu arada eti de bir 20 dakika önce buzdolabından çıkardım ki oda sıcaklığında olsun diye. Şimdi etleri aldım. Bu sesi duymak istiyorum. Tavanın altına yaydım. Çevirmeden önce bir bekliyorum. Bir tarafı güzelce kızarsın, ondan sonra çevireceğim. Etin dışının güzelce renk aldığını gördüm. Şimdi soğanı ilave ediyorum. Soğanla birlikte kavurmaya devam. Soğanın renginin hafiften döndüğünü gördüğüm zaman sıra geldi havuca. Gördüğünüz gibi hiçbir şeyi çok ufak doğramadım. Çünkü bunu böyle 1,5-2 saat pişireceğim. Hani biraz kendini tutmasını istiyorum. Şimdi bu aşamada normalde ben bu yemeğe bir 5-6 diş sarımsağı da böyle üzerine bıçakla vururdum. Kabuğunu çıkartırdım, olduğu gibi atardım. Ama evde bir son 2 diş sarımsağım kalmış. Marketlerde sarımsak yok. O son 2 diş sarımsağımı da akşam kendime zencefilli havuçlu çorba yapacağım. Ona saklamak istiyorum. Ona sarımsak koymuyorum ama baharat olarak ekleyeceğim. Havucu da 2-3 dakika kadar kavurdum. Şimdi sıra pancarda. Hem renk hem de lezzet olarak katkısı büyük. Evde varsa mutlaka bir pancar atın içine derim. Şöyle bir çeviriyorum. Şimdi baharatları ekleyeceğiz. Şimdi biraz zerdeçal. Hepsinden böyle 1,5 çay kaşığı olarak düşünebilirsiniz. Bir dolu çay kaşığı kimyon, paprika, zencefil, Sarımsak tozu. Biraz daha tuz ve karabiber. Güzelce karıştırıyorum. Neden bu kadar baharat kullanıyorum? Bir, lezzet vermesi için. İkincisi biliyorsunuz eti sindirmesi zor. Bu baharatlar eti daha rahat sindirmemizi sağlayacak. Yani sindirim sistemimizi böyle biraz ateşleyecek olarak düşünebilirsiniz. Harika gözüküyor. Şimdi portakal kabuğu rendeleyeceğim. O da biraz hafifletecek. Suyunu da kullanacağım. Bu böyle gözünüz kapalı, ister kendinize ister misafire yapabileceğiniz, her zaman için mükemmel pişecek, çok lezzetli olacak. Ben yanına sadece pilav yapabilirsiniz isterseniz. İçinde patates olduğu için çok gerek var mı? Bir salatayla da kurtarabilirsiniz. Suyunu da sıkıyorum. Mis gibi kokuyor. Şimdi patatesi ekledim. Tekrar bir karıştıracağım. Su ekliyorum. Şöyle tam neredeyse üstünü kapayacak kadar. Arada suyunu kontrol edeceğim. 2 tane de defne yaprağı. Nefis kokular yükseliyor tencereden. Şimdi kaynadı. Artık altını kısıyorum. Kapağını kapatıyorum. 1 saat, minimum 1 saat ama 1,5-2 saat olursa daha da iyi olur. Böyle iyice o dana etinin lif lif ayrılmasını istiyorum. Yumuşacık olmasını istiyorum. Onu yapmak için de uzun süre kısık ateşte pişirmek gerekiyor. Güzelce pişecek. Ondan sonra nasıl olduğunu sizlerle her zamanki gibi paylaşacağım. Şimdi 2 saat geçti. Etlerin güzelce yumuşadığını gördüm. Patates nişastasını bıraktığı için sos biraz daha kıvamlandı. Şimdi bir 15 dakikada kapağı açık pişireceğim ki biraz daha suyunu çeksin. Ondan sonra servise hazır olacak. Bu arada portakaldan dolayı nefis kokuyor. Biraz misket limonu ya da limon suyu ya da portakal suyu taze. Biraz da taze kişniş. Maydanoz da yakışır.
Tabaktan yükselen kokuların güzelliğini keşke sizle paylaşabilsem. Nefis kokuyor. Etin de ne kadar yumuşak olduğunu size şöyle göstermek istiyorum. Yumuşacık bir et gördüğünüz gibi. İşte bu kadar. O en son koyduğumuz limon ya da misket limonu suyu böyle bütün olayı daha da ferahlatıyor. Ondan mutlaka onu yapın. Dediğim gibi isterseniz patates çıkarıp pilavla servis edebilirsiniz. Hem patates hem de yanına bir pilav yapabilirsiniz. Ben üzerine biraz süzme yoğurt koyarak yemeği de çok seviyorum. Böyle herkesi doyuracak, içinizi ısıtacak, o koyduğumuz baharatlardan dolayı, pancardan dolayı da lezzeti bayağı üst seviyede bir et yemeği. Umarım keyifle izlersiniz. Ben şimdi ne yapacağım? Oturduğum semtteki bütün bakkalları arayıp güllaç var mı diye soracağım. Eğer güllaç bulabilirsem bir sonraki videoda size güllaç yufkasından, güllaç değil başka bir şey yapacağım. Tahmini olanlar varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirler. Ramazan boyunca yapmamı istediğiniz tarifler varsa onları lütfen bu videonun altına yorum olarak bırakın. Çok bu 5. Ramazanımız olduğu için beraber birçok tarifi yaptım. Ondan dolayı YouTube kanalımda da böyle aratmayı unutmayın. Eğer aradığınız, yapmak istediğiniz bir tarif varsa büyük ihtimalle yapmışımdır diye tahmin ediyorum. Farklı videolarda tekrar görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.